Merhabalar herkese. Geçtiğimiz günlerde oynanmış Titled Tuesday turnuvasının son turunda bir final mücadelesi vardı ve iki dev isim şampiyon olmak için, turnuvayı birinci bitirmek için karşı karşıya geldiler. Beyaz taşlarda Alireza Firouzja var, siyah taşlarda Daniil Dubov var. İki oyuncunun da Türkiye'de çok seveni olduğunu biliyorum açıkçası, çünkü sosyal medyadan da sıklıkla soruyorsunuz. Yani bir turnuvada oynamadıkları zaman Alireza nerede, Daniil Dubov nerede diye sürekli soruyorsunuz. Bakalım bu ikilinin mücadelesinde neler yaşanmış ve kim turnuvayı birinci tamamlamış. E dört ile oyuna başlıyoruz. E beşin ardından at F üç, at C altı, fil B beşte İspanyol açılışı tercihi geliyor Ali Reza'dan. A altı ile fil A dörde kovulunca at F altı ve şimdi kısa rokunu atmış Alireza. Tabii ki E dört alındıktan sonra D dört ile beraber beyazların e, kompanse hücumları olabiliyor burada. O yüzden fil E yedi ile devam etmiş Daniil Dubov. D üçte E dört savunulunca B beşte fil B üçe dönülmüş ve D altı hamlesi geliyor şimdi Daniil Dubov'dan. C üç, hem fil için C iki yuvası açıldı hem de artık D dörtleri destekliyor burada Alireza Firouzja. Kısa rokunu attı Daniil Dubov da H üçün ardından at A beş ve fil C ikiye çekilince de C beşi sürmüş. Tabii ki o D dört isteklerini göstermiştik C üçten sonra ama C beşle beraber Daniil Dubov diyor ki o kadar kolay değil D dört sürmek. Da Alireza da diyor ki hayır kardeşim ben süreceğim. E, D dört hamlesi gelince C çarpı D dört, C çarpı D dört ve şimdi fil D yedi hamlesi geliyor Daniil Dubov'dan. Tabii kale için C sekiz karesini boşaltmış oldu bir taraftan Daniil Dubov. Beyazlarsa A üç ile yoluna devam etmiş. Herhalde at C üç çıkacağız ama at C üçe B dörtlerden çekilmiş olabiliriz diye tahmin ediyorum. A üçün ardından kale C sekiz hamlesi gelince şimdi at C üç gelişilmiş Alireza tarafından. At C dört oynuyor burada Dubov'da ve at C dördün ardından baktığımızda tabii B üç ile kovulabilir mi acaba diye merak ediyorum ama B üçün şimdiki sıkıntısı C hattını zayıflatması olacak herhalde. Yani C üçteki at da boşta kalıyor. Orada açarak işte C dördü verdim, C üçü aldım şeklindeki olayları istememiş görünüyor Alireza. At E ikiye dönmüş, diyor ki ben normal manevramı yaparım, atı G üçe yerleştiririm diyor. Burada Daniil Dubov'un E çarpı D dört aldığını görüyoruz. Bu da tabii merkezdeki tansiyonu şimdi kırdı çünkü at için E beş yuvasını açmış oldu bir taraftan Daniil Dubov. E çarpı D dörtten sonra at F çarpı D dört. Olay da şu tabi, diğer at da G üçe gidecek ve iki atın da F beşe bakmasını, en azından bir tanesinin F beş karesine yerleşmesini istiyor burada Alireza. Kale E sekiz hamlesinin ardından at G üç ve şimdi fil F sekiz. Tabi yine İspanyol'da karşımıza çıkan fikirlerden bir tanesi G altı oynayıp fili G yediye geliştirebilir ki F beş karesini rakibi kullanamasın. Şimdi Alireza burada B üç hamlesiyle beraber C dört atını yerinden etmek istiyor. O at E beşe dönünce de aslında fil B iki ile beraber bütün taşlarını yavaş yavaş oyuna kattığını görüyoruz. Ali Reza'nın da özellikle bu filin bu çaprazı etkili olabilir ilerleyen koşullarda. Ve şimdi G altı, tam ben bu cümleyi kurarken G altı oynadı. Yani daha önce oynadı da.
Üstüne geldi diyelim. G altının ardından sanki bu çapraz böyle zayıflamadı mı? İleride fil G yedi ile beraber o problemi çözecek. Onu da Dubov düşünsün diyelim. Tabii şimdi tahta özellikle F dört diye bağırıyor. Eminim aranızdaki böyle internetten sürekli blitz oynayanlar şu anda biraz daha böyle açık konumları sevenler F dört diye burada bağırıyordur. Bilgisayar da F dört öneriyor ama Alireza vezir D iki ile yoluna devam etmiş. Tabii ki kötü bir hamle değil. Kale bağlantısını sağladık. Veziri geliştirdik. Kaleleri doğru yerlere yerleştirdikten sonra F dört süreceğini tahmin ediyorum burada. Ali Reza'nın fil G yedinin ardından kale A D bir ve aslında şimdi tahta şöyle bir durum oldu. Özellikle E çarpı D dörtten sonra bahsetmem lazımdı ama D altı piyonunda bir sıkıntı var. O da ayrık bir piyon kaldı. Aynı zamanda da geride kaldı piyon. Çünkü yani sürekli baskılar yapacak artık beyazlar oraya. O yüzden yani bir ara bak vermemiz lazım o piyonu ama bir türlü de aslında şey yapamadım. Hani bir türlü de o D beş şansını bulamadım gibi duruyor. Çünkü ya şimdi D beş oynasam bir F dört bir E beş daha kötü hale gelecek benim pozisyonum. Özellikle beyazlar şah kanadında önemli bir alan kazanmış olacak. Bu yüzden başka bir şey yapması lazım Dubov'un ve Dubov burada H beş oynuyor. H beşten sonra farklı bir cephe açılıyor gerçekten. H dörtlerle beraber oradaki at istekte ve şimdi Ali Reza'dan F dört hamlesi geliyor. F dörtten sonra siz ne oynardınız merak ediyorum. Herhalde dünya üzerindeki birçok satranççı burada at C altı hamlesini oynardı. Aynı Daniil Dubov gibi. At C altı hamlesi bilgisayara göre büyük bir hata. H dört ile devam etmesi lazımmış. O da enteresan ya. H dörtten sonra alıyorum. Aldıktan sonra E beşi alınca şimdi hem geride kalmış o D altı piyonundan kurtardım kendimi, hem iki at istekte kaldı gibi durumlar var. Yani vermiş olduğum aleti geri alacağım tabi ama Daniil Dubov at C altıyı oynamış. Şimdi at C altı nasıl bu kadar hatalı olabilir? İlk başta anlamsız gibi görünüyor ama beyazların konumu düşündüğümüzden çok daha iyi. Alan avantajı ve siyahların yapısındaki koordinasyonsuzluk, özellikle fil D yedinin herhalde burada bir sıkıntısı var. Onunla beraber bir koordinasyonsuzluk var taşlarda. Şimdi at çarpı C altılı durumlar var. Birazcık karışık. Ben çok ilerledim ama oraya kadar gitmeyeceğim. At çarpı C altıya kale çarpı C altı alınırsa eğer E beş hamlesi devreye giriyor. Şimdi ver F altıyı, ver bir taraftan D altıyı. Şimdi arka tarafa da bakarsanız D yedi D sekiz işleri de sıkıntıya girebilir D hattından. E D çarpı E beş alacağız ya, atı kaçarsam D altı gidecek. Bu yüzden D çarpı E beş, F çarpı E beşten sonra ver bir daha atı. Ya atı kaçınca problem olmuyor aslında. Çünkü vezir çarpı D yedi, vezir çarpı D yedi, kale çarpı D yediden sonra en son kale çarpı C iki boşta kalıyor. Ama sıkıntı şu. Bir fil E dört. Şimdi hem burası hem burası isteklerde kaldı. Kale C yediye bir tane vezir D beş. Gerçekten çok güzel bir konum devreye giriyor burada. Beyazlar adına fil çarpı G altı istiyorum.
Kale bakıyor F yediye, vezir bakıyor F yediye ve yani siyahlar aslında bir anda o koordinasyonsuz, koordinasyonsuz yapıyı ne kadar kötü kullandığını fark ediyor herhalde. At C altıdan sonra kale C altı olmuyor gördüğünüz gibi. Fil C altıya ise sıkıntı şu, yani D altı alınırsa karşılığında E dört alınacak diyor burada siyahlar ama bir F beş hamlesi var ve F beş ile beraber yine F hattının açılması, hem bu çaprazın açılması hem F hattının açılma tehditleri var. Hem bu fil aynı şekilde C üçe basıyor hem de ben D hattındaki o D altı baskısını devam ettiriyorum. Siyahlar adına oynanacak gibi bir pozisyon değil ama burada Alireza bu at C altı yerine diyor ki ben at F üç oynuyorum kardeşim. Atı geriye döndüm, H dörde doğru da baktım. Aynı zamanda vezirim de D altıya bakmaya devam ediyor diyor. İşte burada Daniil Dubov H dört hamlesini oynuyor. Koskoca Daniil Dubov atın H dörde gittiğini görmüyor mu? Tabii ki görüyor ama at H dörtten sonra tabii burada vezirin buraya bakışıyla beraber <clears throat> açarak atları isteyecek. Fakat nereden istediği önemli. Hep beraber şu anda at E dördü içimizden geçiriyoruz. Daniil Dubov da at E dört oynamış. Fakat buradaki iyi hamle at H beş hamlesi. Çünkü hem burası istekte, hem burası istekte, hem de burası istekte kalıyor bir anda ve artık e, oynamak zorunda olduğu hamle burada fil çarpı G yedi hamlesi olamıyor. Çünkü fil çarpı G yediden sonra at çarpı G üç var. At çarpı G üçe şimdi yine burası istekte, burası istekte, burası istekte kaldı. Bu yüzden gidip at H beş almak zorunda kalıyor. At H beşe fil B iki. Yine iki at birden istekte. Çok karışık işler. At F üç döndüğün zaman G H beş. Şimdi alet geri ama siyahın şah kanadı dağıldı gibi bir yapı var. Gerçekten işler karışık. At H beş hamlesi bu yüzden özellikle üç dakikalık bir tempoda hesaplaması zor bir hamle. At E dört yine aynı işleri yapmıyor mu adam? Vezir istiyor, at istiyor, işte efendim yine B iki istiyor, H dört istiyor. Aynı işi yapmıyor. Nedenini şöyle göstereyim. Fil çarpı E dört ile devam etmiş burada Alireza. Fil E dörtten sonra vezir burayı tuttu ve tabii ki at da burayı tutuyor ve bu at da artık istenmediği için sadece buradaki at alınabiliyor. Şimdi G üç istenince şah H iki oynanmış ve fil B ikiye de vezir B iki alındı. Tahta bir anda sadeleşti. Yalnız siyahların D altıdaki piyonu duruyor. Daniil Dubov belki alan olarak sıkıntıda olan tarafın taş e, kırışması iyidir. Çünkü yani üç tane kare var, üç tane taş var, tık diye koyabiliyorum zaten diyebilir ama bu D altıyı ne yapacağız? Bu D altıyı gidip vezir E yedi ile beraber savunmuş burada. Siyahlarda Daniil Dubov ve artık tabii ki D altıyı vermek istemeyecek. Yalnız burada beyazların çok iyi bir hamlesi var. Alireza görememiş. Belki siz görürsünüz çünkü fili tuttum artık. Fil D beş hamlesi çok kritik. Fil D beş buraya mı basıyor? Aslında olay o değil. Fil D beşe gelme amacımız tamam güzel bir çapraz falan ama ya fil E altı olabilir. Önemli olan olay E dört karesini boşaltmak. Önemli olan olay tabii fil, fili de böyle kötü bir kareye gelmiyorum ama önemli olan burada at E dört at F altı manevrasıyla beraber siyahların çok çok zor konumlarda kalması ve E, bu yüzden de aslında bu oynanabilirmiş ama yine dediğim gibi süre çok az ve oyuncular daha sağlam varyantlar tercih ediyor. Vezir D iki oynuyor Alireza. Diyor ki ben kardeşim D altıya baskı yapmayı bilirim, onu söylerim. Sen ne yapacaksın? D altıyı artık nasıl savunacaksın? Artık Dubov'un D altıyı savunacak bir takati yok. Taşlarını birazcık daha iyi yerlere yerleştirmesi lazım ve taşları iyi yerlerde yerleştirmesi lazım derken beyazların tehditlerine de dikkat etmek lazım. Çünkü F beş ile beraber burada siyah şahın konumu tamamen dağılabilir. Bu yüzden Dubov'un F beş oynaması gerekiyor. Ama Dubov kale C yedi oynuyor. Kale C yedinin ardından vezir D altı gelinebilir mi? Tabii gelinebilir ama Alireza rakibin şah kanadını dağıtmak istiyor. Tabii vezir D ikiye D altıya bakıyor dedim ama F beşi de hazırlayan hamlelerden bir tanesi. Tabii rakip F beş sürse hazırlayamayacaktık ama şu anda vezirin H altıya bakışıyla birlikte burada F beş hamlesi çok kritik bir hal almış oldu. Çünkü G F beşten sonra işte fil F beş, fil F beş, kale F beş ve artık benim anlatmama gerek yok. Konum satranç konuşuyor kendisi için. Bir tane vezir H altı, bir tane kale G beş, işte at H beşler. Yani mattan beter bir konuma doğru gidiyor. Bu yüzden F beşe Daniil Dubov tabii ki almayacak. At E beş oynuyor. At E beşten sonra gidip G altı piyonunu buradan tutmayı tercih ediyor ama G çarpı F altının ardından G çarpı F altı hamlesi var. G çarpı F altı şey özür dilerim. F çarpı G altı, F çarpı G altının ardından artık yani F hattını da açtı. D hattındaki baskısı var. Fili çok kuvvetli, bir G üçteki atı istediği işi yapmıyor. Onu da G altıyı kaldırarak yapacak ama burada artık Alireza bu şahı burada bırakmışken vezir H altı oynar mı diye içimden geçirdim. Fakat Alireza vezir çarpı D altı ile yoluna devam etmiş. Uzun zamandır almak istediği o piyonu sonunda alıyor. Doğru zamanın bu olduğuna karar veriyor Alireza. Tabii vezir zaten savunmalı diyor Dubov burada. Fil C altı oynuyor. Filin D beşe gelişlerinden de rahatsız olacak ki. Fil C altı oynandıktan sonra bir de fil çarpı G altı hamlesi devreye giriyor artık. Fil çarpı G altıdan sonra tabii at G altının bir amacı yok. Vezir G altı alacağım. Bu yüzden kale D yedi oynuyor Daniil Dubov burada. Ver veziri diyor. Vezir çarpı E yedi. Kale E çarpı E yedinin ardından fil hem kurtarılıyor hem de kaleyi istiyor F beş karesinden. Kale C yedi. Şimdi burada aslında Dubov iki piyon geride kaldı. Yani bir tane D altıyı aldı, bir de şah kanadından aldı. Bir anda hani şah zaten savunmasız kaldı ama bir de üstüne hani kaleleri de değişmek istemiyor Dubov. Kale C yedi oynuyor. Kale C yedi oynamak en azından şansları devam ettirmek istiyor. Taşları kırışmak istemiyor, anlıyorum ama bu sefer D hattındaki kale D altıya gidiyor. Şimdi çok daha fazla baskı yaptığı bir yer. Çok daha e, güzel kareleri aktarabildiği bir yer. At F yedi ile beraber ver kaleyi deyince Dubov burada. Kale G altı şah. Şah F sekize kaçılınca da fil E altıya geliyor. Fil E altıdan sonra artık F yedi karesindeki at açmazlarda kalmış oldu. Taş kırışmak istemiyordum ama bir yerlerde artık kırışmam gerekecek. Dubov burada fil B yedi çekince kale G çarpı G, kale G F altı oynanıyor ve F yedideki açmaz artık. Yani çözümsüz. Zaten bir de at gelse oraya iyice e, savunulacak bir tarafı kalmayacak ama taş kırışmak istemeyen biri için çok kötü bir pozisyon. Dubov oradan kurtulmaya çalışıyor şah E sekizle ama fil F yedi, kale F yedi, kale F yedi, kale F yedi, kale F yedi, şah F yedinin ardından bir anda konum sadeleşiyor ve beyazlar tabii ki mat ataklarını sürdürebilirdi, taşları tahtada tutabilirdi gibi durumlar var ama daha anlaşılır. İki piyon fazla bir yapıyı tercih ediyor burada Alireza. At F beş oynuyor, bir de D altıdan çatal istiyor ama şah E altı ile beraber o çatal engellenmiş. G dört ile at tutulunca şah E beşe geliyor ve şah G üçe de A beş hamlesi geliyor şimdi Dubov'dan. Tek şansı var Dubov'un, şu iki piyondan bir tanesini en azından geçer yapabilmek ama Alireza çok kuvvetli bir isim. on dokuz yaşına rağmen inanılmaz bir oyuncu ve B dört hamlesini oynuyor tabii ki burada. B dört hamlesini çok önemli olduğunu söylemem lazım. Tabii ki birçok hamle kazanıyor burada ama B dördün olayı siyah karede bırakıyor. Koyu renkli karede bırakıyor piyonlarımı. Rakip filin ters renkli karesinde bırakıyor. A B dört, A B dörtten sonra fil E dört geliyor Dubov. Yani dostlar F beşe bakarken görsün ama alırken göremeyecek. Çünkü Alireza burada H dördünü oynadı bile. H dörde gidip fil F beş, G F beş, şah F beş alamıyoruz, onu söyleyeyim. Çünkü bu şah bu piyona bakmak zorunda. Sen oraya bakarken ben çoktan B piyonuna doğru gidip vezire çıkacağım. Bu yüzden H dörde fil D üç oynamış Dubov. Tabi burada saniyeleri var artık Dubov'un. Sadece rakibin yapabileceği bir hatayı bekliyor. H beş oynanınca fil E dört ve H altı oynanınca da o piyon gidiyor deyip şah F altıya gidiyor ama H yedi hamlesi çoktan tahtada beliriyor ve Daniil Dubov burada oyunu kaybediyor. H yediyi tutamadığını görüyor, oyunu terk ediyor. Alireza on bir oyun sonunda dokuz buçuk gibi yüksek bir puanla, puan farkıyla aslında ikinciyle ve diğer oyuncularla puan farkıyla bu turnuvayı lider bitiriyor. Daniil Dubov'u eleyerek, yenerek diyeyim daha doğrusu, eleyerek doğru olmadı. Daniil Dubov da şimdi hatırlayamadım, videoda çok şeyler anlattığım için dördüncü ya da beşinci oluyor. Yani kazansa o lider olacaktı. Birinci bitirecekti turnuvayı. Alireza kazanınca Alireza birinci bitirmiş oldu. H yedinin ardından terk etti dedik. Yani nedenini anlayabiliyorsunuz zaten. H sekiz vezire çıkmak istiyor. Belki a fil F beş şah G yedi girerim ama fil F beşe fili almak zorunda değilim. Direkt vezir çıkabiliyorum. Bu yüzden hiçbir anlamı yok burada devam etmenin oyuna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayın on dördünde yine çok güzel bir turnuvanın yayınıyla sizlerle birlikte olacağız. Yine Carlsen var, Mamedyarov var. Bizleri izlemeyi unutmayın. Canlı yayınlar saat yirmi üçte başlayacak ama ben yine onun duyurusunu sizlere zaten yaparım. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Bir hastalık salgını var. Dikkat edin. Bay bay.